İyi akşamlar dostlar. 29 Nisan 2025 arkadaşlar, karanlık odada hangi hisseler fırladı? Bazı arkadaşlar bunu yanlış anlıyor. Arkadaşlar bakın, buradaki değerler gün sonu değerleri değil. Altını çizerek söylüyorum. Zaten videomuzda sadece karanlık odada zıplayanlar, yukarı çıkanlar ve azalanlar arkadaşlar. Videomuzun konusu bu. Karanlık odada şunu anlatayım ben bilmeyen için bir daha söylüyorum. Saat 18 ile 18.05 arasında kimsenin birbirinin emrini göremediği seans arkadaşlar. Bu yüzden adı karanlık oda diye söyleniyor. Onu söylemekte fayda var. Şimdi buradan baktığımız zaman da hani bazı arkadaşlar yorumlar yazıyor. Kardeşim diyor bu artı 8 artı, sen niye artı 2 gösteriyorsun burada? Ben göstermiyorum arkadaşlar, <laughs> sen anlamıyorsun. Tekrar söylüyorum, karanlık odadaki artış ve azalışları ihtiva ediyor bu videomuz. Hemen başlayalım. Bakın Petun arkadaşlar karanlık odada artı 3 arttı. Gün sonunda %7'nin üzerine değer kazandı. Hatta son 10 dakikada arkadaşlar eksi 1'den %7'nin üzerine çıktı. Bakın son 10 dakikada karanlık odadan önceki durum için konuşuyorum. Gün sonunda da arkadaşlar artı 7'nin üzerine kapattı. Petun resmen zıplamış zıplamış uçmuş arkadaşlar. Arkasından TM Pol %2.62 ile bu iki hisse arkadaşlar resmen uçmuş diyelim. Arkasından Logo, Beşiktaş, Gürsel, Esen, Medical Park, OBS, Burce, Gıpta'da karanlık oda yükselen hisseler ki Beşiktaş benim elimde de vardı bu arada, onu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Peki baktığımız zaman Vişne Madencilik ve Özata'da arkadaşlar Denizcilik'te %2'nin üzerine değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı. Resmen bataklığa saplanmışlar gibi gözüküyor. Arkasından arkadaşlar baktığımız zaman %1'in üzerine değer kaybedenler İzenerji, Yeşil, Binho, Trabzonspor, Kartek, Akçansa, Polho, Grand Türk Holding, Bakfaş, İcux, Agesa, Hedef ve Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı KZBG'ye %1'in üzerine değer kaybeden hisse olarak karşımıza çıkıyor. Videonun daha sonra tabloyu şöyle aşağı doğru çekiyorum. Siz de kendi hisseleriniz varsa buradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.